Büyüklerimiz, birlik, beraberlik, sevgi ve paylaşmanın ayı olan Ramazan'da bu manevi atmosferi birlikte paylaştığımız soframıza hepiniz hoş geldiniz. Hayat tecrübeleriyle ışık tutan kıymetli büyüklerimizle bu akşam burada bizleri buluşturan Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Danışmanı Sayın Sultan Ateşoğlu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli büyüklerim, kıymetli misafirler, bu mübarek Ramazan akşamında sizlerle aynı sofrada buluşmaktan dolayı çok mutluyuz. Bizleri yalnız bırakmadınız, sizlere çok teşekkür ediyorum. Soframız bereketli, gönüllerimiz huzurlu olsun. Ramazan ayı paylaşmanın, hatırlamanın ve hatırlatmanın en güzel zamanlarından biridir. Sizler yılların tecrübesiyle bizlere yol gösteren büyüklerimizsiniz. Sizinle bir araya gelmek, sohbetimize ortak olmak bizim için büyük bir onurdur. Bu vesileyle 18-24 Mart Yaşlılara Saygı Haftası'nda anmak istiyorum. Bu hafta siz değerli büyüklerimizin hayatımıza kattığı anlamı ve değeri bir kez daha hatırlamak için önemli bir fırsattır. Ama bilin ki bizim için sadece bir hafta değil, her gün sizin gününüz, sizi sadece anmakla kalmayıp her zaman yanınızda olmayı bir sorumluluk olarak görüyoruz. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Candan Yüceer, ismi gibi candan bir belediyecilik anlayışıyla Tekirdağ'da kimsenin kendini yalnız hissetmediği, herkesin hatırlandığı bir şehir inşa etmek istiyor. Bugün burada olmayı çok arzu etti ancak programı nedeniyle katılamadı. Sizlere selamlarını, sevgilerini gönderdi ve dualarınızı beklediğini iletmemi de istedi. Ayrıca Tekirdağ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzde siz kıymetli büyüklerimizin yanında olmak, yaşamınızı daha huzurlu ve konforlu hale getirmek için çalışmalarına devam ediyor. Bizler hem Büyükşehir Belediye'miz hem de Aile ve Sosyal Hizmetler olarak yalnız olmadığınızı hissettirmek için buradayız. Bu güzel akşamın hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Sağlık, huzur, mutluluk içinde nice Ramazanlara erişmeyi diliyorum. Afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar.
Sayın Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Afiyet olsun.
Evet. Size de iyi akşamlar. Evet abi. Hadi bakalım.
Tuğrul Baba'yı gördük. Evet. Malkara burada. Şimdi Tekirdağ mı Malkara mı? Tamam. Bir yıl sonra buradalar. Nisan'da temeli atıyoruz. Nisan'da buradayız. Nisan'da temeller atılıyor. Bir yıl sonra buradasınız. İnşallah. Malkara'ya emaneten gidenler.
Kıymetli misafirlerimiz, Malkara Huzurevi adına Sayın Mehmet Örnek, Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Ruhan Alan'a plaket takdim etmek isterler. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Buyurun.
Şöyle öne gelin isterseniz efendim.
Evet.
Bir saniye şöyle olun efendim. Bir saniye. Efendim buyurun.
Ben burada Mehmet amcaya ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bu plaketi Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Hanım'a ileteceğim. Bugün özel bir gün, hem Ramazan ayı vesilesiyle hem de 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anma etkinliği düzenledik. Gazilerimizle buluştuk, şehitliklerimizi ziyaret ettik. Akşam da siz kıymetli büyüklerimizle birlikteyiz. Bizler için de çok özel bir gündü. Hepinizin ayağına sağlık. Hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah uzun ve sağlıklı ömürler versin sizlere. Çok çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Mehmet amca. Sağ olun.
Evet. Pardon.
Fotoğraf alalım mı?
Dur.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağına sağlık.
Tamam. Ha?
Ersin abi laf geldi sanki.
Evet.
Yalçın Başkanımızdan.
Yani
Aldı mı hediyeni?
dur bakayım. Dur. Dur şöyle. Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
Tak diye ya.
Bir şeyler yediniz mi? Evet, orucumuzu bozduk. Teşekkür ediyoruz. Malkara'da biraz emanet daha kalın. Seneye bu zamanlar buradasınız, yeni binanızda.
İnşallah.
Nisan'da temeli atıyoruz.
Ha evet, doğru.
Hadi bakalım. Hayırlısından inşallah.
Servetçiğim, durumlar nasıl? Maşallah. Çıkar şapkayı, yüzünü göreyim bakayım. Ha, şimdi oldu. <laughs> Tuğrul Baba ile beraberiz. Evet. Biliyorsun değil mi benim adımı? Ablacığım, şöyle gel bakalım ablaların arasına şöyle.
Hemen tamam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Hemen getiriyorum, hemen.
Ne istiyor? Evet. Hep Malkara mı burası? Çorlu. Malkara. Tamam. Tekirdağ'dan giden var mı? Emaneten Malkara'ya giden var mı? Yok. Tamam. Bir sene sonra Tekirdağ'dalar. Yeni binasında. Evet.
Biz de sana verelim.
Koy masaya, geleceğim.
Ha, koyulmuş mu? Senin masa mı?
Ha? Yok yok, orada bu. Nerede Tuğrul amcanın yanındayım ben? Tuğrul amca. Tamam, hadi bakalım. Geliyorum baba. 5 dakika şöyle. Evet.
Geçenler bize orada vardı bizim ev. Kapıda giderken. Tabii bak gelsen göreceğiz onu.
Ha?
Salon.
Hep beraber gideriz. Ben de gidemiyorum.
Tamam, tamam.
Evet, merhaba efendim. Teşekkür ederiz. İlle buraya geleceksiniz dediler. Biz de geldik ya oğlum. Hani bakayım oğlum, gel bakayım. Gelin bakayım topla. Hadi bakalım, sen burada mısın? Ne yaptın, meslek ne oldu? Hadi bakalım.
Sağ ol baba.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Merhaba abicim. Afiyet olsun, sağ olun, teşekkür ederim. Çocuklar afiyet olsun. Orada da var mıyız? Çekeyim değil mi abi? E sen neden öyle kenarlarda kalmışsın? Hadi afiyet olsun, sağ ol. Nerede başkanı, nerede? Nerede? Gel bakayım, götür yanına.
İlaç içeceklermiş, masaları su.
He?
En başta görüyor musun?
En başta. En baştaki masada mı? Tamam.
Böyle Malkara'ya meydan gelmeyenlere her şeyi yapacağım. Olur mu?
Evet, Çorlu ve Malkara huzurevi sakinleri bu akşam Sayın Candan Yüceer'in misafirleri. Evet. Sağ olun, teşekkür ederiz. <laughs> Evet. Nereye gitti Tuğrul amca?
Kim nerede?
Tuğrul amca?
Orada, masamız orada bizim.
Ha, tamam tamam, pardon. Değişti mi masa? Tamam, geliyorum. Değil mi? <laughs> Sağ olun.